KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler gayrimillidir dedi. Yani milli değildir demek istiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ben bu CHP zihniyetinin bu coğrafyadan silinmesini istiyorum.
CHP belediye başkanı el koydu. Dışarıda tumsuz yattık ya.
Niye itiyorsunuz beni ya?
Desin.
PKK Nasıl değil?
Diyebilir adam. Ya diyebilir. Herkes.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Gayrimillidir dedi. Ne düşünüyorsun?
Milli olduğunu düşünüyorum.
AK Parti'ye oy. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun?
Hangi anlamda? Yani yanlış bence. Yanlış.
Pekala, çok sağ ol. KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler gayrimillidir dedi. Yani milli değildir demek istiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle siyasiler bu dili bırakmalı. Yani her iki tarafta bırakmalı. Yani biri diğerine hain, öteki ona hain. Yani toplumu bölmeyi bıraksınlar. Tamam, yani bu toplumu bölerek bir yere gelemezler. Yani kendi, nasıl diyeyim, kendi şeylerini konsolide etmek için yani toplumu sürekli bölüyorlar.
Bu açıklamayla hem Kılıçdaroğlu'nu hem de diğer bu açıklamaları yapanları kınıyorsunuz o zaman.
Yani doğru bulmadığımı söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani sokaktaki insanları böyle işte şucu bucu ocu ocu diye yani şey yapmanın şeyi yok. Bakın yani biz asgari ücretle çalışıyoruz. Bugün asgari ücretlerin durumu ortada. Yani farklı şeyler söylemenin bir anlamı yok. Yani ev kirası 2 lira olmuş. Faturalar ortada. Asgari ücret 2850 lira. Yani benim bunu düşünüyorum. Ay sonunu nasıl getireceğimi ben düşünüyorum.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ablam, KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Ne düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu kendini bir düşünsün önce.
Kendisi düşünsün.
Kendini bir düşünsün neyim diye.
Pekala, çok sağ olun. Abi KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Gayrimillidir dedi. Ne düşünüyorsun?
Boş ver şunu ya. Ben bu CHP zihniyetinin bu coğrafyadan silinmesini istiyorum. Net ya. Ya adam sabah başka konuşuyor, akşam başka konuşuyor. Milleti kandırıyor, milletin yanında. Gayrimilli değildir diyor. O zaman kimle helallaşmaya kalkıyor? Ben siyasetin içinden gelen birisiyim, biliyor musun? Ama hikaye boş ver.
Çok teşekkürler. Çok.
Her partinin tabanı birbirine zıt olanlar bir araya gelmişler. Biraz sabredeceksiniz de.
Pekala, çok
Yani İmamoğlu'na verdiler, tamam aldı da şu anda durum ne? ATM memuru dedim, bütün milleti çıkardın. Şimdi aldıkların İETT garajını satmaya çalışıyor. Şu anda 150 tane müdür ve bürokrat 28 ile 45 arası maaş alıyor. Yani bunlar olmayacaktı.
Pekala, çok teşekkür Çok sağ ol. KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Gayrimillidir dedi. Ne düşünüyorsun?
Biraz abartmış ama iyi demiş yani.
Niye? AK Parti'ye oy verenler milli değil mi?
Ben AK Parti'ye veriyorum. AK Parti'ye her dönem oy veriyorum. Hiçbir şeysini görmedim. Ha, geldiğimiz hali görüyorsunuz. Her dönem oy verdim.
Size de milli değilsiniz dedi yani Kılıçdaroğlu.
Ya dinlemek lazım. Ne dediğini tam bilmiyorum ama biliyorum, o kadar da abartmışsa ama sıkıntılı. AK Parti sıkıntılı. Ülkeyi görüyorsunuz. Yani millet aç aç.
Abim KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenlere milli değil dedi, gayrimillidir dedi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi Kılıçdaroğlu çok büyük hata yapıyor. Kendisi daha milli olamamış zaten yani. Öncelikle kendisi bir milli olsun. Vatanı devleti bir savunmaya dursun. Yani bizim AK Parti'ye oy verenler niye yani vatanını sevmeyen olur mu AK Parti'de? AK Parti olmaz zaten vatanını sevmeyen. O kadar yani. Başka bir şey demiyorum.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Kılıçdaroğlu'nu öyle söyleyin yani.
Önce kendiniz milli olun diyor abimiz.
Vatanını sevsin yani.
Her ne kadar evli de olsa.
Yani vatan tabii tabii önce vatan milleti savunsun yani.
Evet.
Şehitlerimizi ziyaret etsin. Şehitliklere gitsin.
Pekala.
Ondan sonra efendim sana söyleyeyim bir sürü vatan için gece gündüz mücadelenin asker polislerimizin yanlarında bulunsun.
Pekala. Çok teşekkürler.
Gitmiyor yani. Görüyorum onu da hiç HDP'lilere şeye PKK'lilere ziyarete gittiği kadar şeye gitmiyor yani. Bunları da yayınlayın.
Yayınlayacağım abi.
Tamam.
Çok sağ ol.
Teşekkür.
Merhabalar abi.
Merhaba, buyurun.
Abim Kılıçdaroğlu AK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Ne düşünüyorsun?
Bir daha anlayabilir miyim bir daha?
Kılıçdaroğlu dedi ki AK Parti'ye oy verenler gayrimillidir. Yani milli değildir dedi.
Bence yanlış. Bence yanlış. Yanlış diyor. Evet.
Yanlış demiş yani.
Evet.
Pekala, çok sağ ol. Kılıçdaroğlu AK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi.
Doğrudur, bu Kılıçdaroğlu kendisi milli mi ki milli olsun o? Kendisi milli değil ki.
AK Parti'ye oy verenler milli değildir.
İşte kendisi milli olmadığı için söylüyor onu.
Kendinden biliyor işi yani.
Tabii kendinden biliyor onu.
Pekala size de soralım. Kılıçdaroğlu AK Parti'ye oy verenler milli değil dedi. Ne düşünüyorsun?
Ya ben ona katılmıyorum da herkes milli. Hangi parti oy verirse versin yani. Biz hep de Türk vatandaşı. Hepimiz de var ya milliyetçiyiz, ilericiyiz, güçlüyüz.
Neden böyle bir açıklama yaptı?
Ya bilmiyorum, o politik şey amacı başka farklı olabilir yani. Ben ona katılamam yani. Onun kendi düşüncesi yani.
Pekala. Çok sağ olun. Sağ olun, size de soralım. Kılıçdaroğlu AK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Ne düşünüyorsun?
Acaba kendisi çok mu milliymiş? Her şeyi atıp tutuyor. Ne oldu? O kadar vatandaşımız vardı. Seçimde geldiler. Her şey güzel olunacak denildi. Hani nerede? Koskoca duvarlarda yapılan yeşillikleri söktürdü ya. Böyle bir Türkiye Cumhuriyeti olur mu? Engellilere yardım edilecekti. Hani hep engellileri çıkardı. Herkes bir parça ekmeğe muhtaç. Sizler ne zorluklarla para kazanıyorsunuz değil mi? Bunları göz önüne alıyor mu? Sırası geldiği zaman da ben hiçbir şeyi tutmam ama sırası geldiği zaman Tayyip Erdoğan'ı kötülüyorlar. Tayyip Erdoğan'ın yaptıklarını görsünler. Ondan sonra millete karşı konuşsunlar. Nerede? Her şey çok güzel olacak dedi. Her şey hayat pahalılığı. Öğrencilerin akbilleri ucuzlayacak denildi. Ucuzlamadı. Zam geldi. Emekli maaşlarına şu kadar olacak dedi. Nerede? Kıt kanaat geçiniyoruz. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni böyle mi yönetecek insanlara? Yazık. Vallahi yazık. Ağlanacak halimize biz zor gülüyoruz. Böyle Türkiye Cumhuriyeti olmaz. Böyle herkesi kötüleyerek o ona, o PKK'yı destekliyor, o HDP'yi destekliyor. Ya Tayyip Erdoğan'ın yaptıklarını göz önüne getirsinler. Ondan sonra konuşsunlar. Siz bu hayat şartlarında nasıl geçiniyorsunuz değil mi? Röportaj yaparak, ekmeğinizi taştan çıkararak. Ama bunları göz önüne almıyorlar. Ramazan boyunca İzmir'de ve Ankara'da tarihi geçmiş bakliyatlar verildi. Nerede? Hani sözleri? Nerede? Hiçbir şey yok. Ortada var mı bir şey?
Ankara Büyükşehir Belediyesi Almanya'dan aldığı kumanyalar küflendi.
Küflendi, evet. Küflendi. Bir de vatandaşlara Büyükşehir Belediye
Şöyle kameraya doğru.
Başkanımız Mansur Yavaş'la konuşuyor. Erzakları dağıttınız mı? Nerede? Bütün vatandaşlar bangır bangır bağırdı. Mansur Yavaş bize son kullanma geçmiş tarihi bakliyatlar verildi. Olmaz böyle Türkiye Cumhuriyeti yönetilmez kardeşim. Bizler de Türkiye vatandaşıyız ama böyle Türkiye Cumhuriyeti yönetilmez. Sırası geldiği zaman da ben Cumhurbaşkanı bakıyorum.
Peki yarın seçim olsa siz hangi lideri desteklersiniz?
Vallahi kim başımızda iyi yönetirse o gelsin kardeşim.
Kafanızda kim var?
Benim kafamda Tayyip Erdoğan var. Onun gibi adam da dört dörtlük bulsunlar. Herkesin öpüp alnını karşılayacağım.
Ben de AK Parti'ye destekleyeceğim. Çünkü neden? Tayyip Erdoğan Ümraniye'ye gelen her şeyi yapıyor. Biz yaptıklarından memnunuz. Hizmetlerden memnunuz. Çalışmalardan memnunuz.
Kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
20 yaşındasın. Neden Recep Tayyip Erdoğan'ı beğeniyorsun?
Çünkü yaptıkları hizmetlerden memnunum. Neden söyleyeyim? Tayyip Erdoğan Ümraniye'ye gelen her şeyi yapar. O Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı o. Onun için ben Tayyip Erdoğan'a sonuna kadar güveniyorum.
Muhalefetten kimse yönetemez mi?
Maalesef.
Maalesef.
CHP'den, HDP'den o.
Olmaz. Asla olmaz.
KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Ne düşünüyorsun?
Herkesin bir görüşü var aslında. Yani şimdi gidip de işte bir partiye sallamaktansa kendi partisinin geleceği ve kendi ülkesinin geleceği için yorumlar yapsa daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü mitinglere çıkılıyor işte ay Tayyip, ay işte bilmem ne. Bunlar yerine işte ülkeyi nasıl geliştirebiliriz, refah seviyesini nasıl yükseltebiliriz diye düşünüyorum.
Yarın seçim olsa hangi lideri desteklersin?
Hiçbirini desteklemem.
Neden?
Desteklenecek birisi yok. Şöyle hiçbiri samimi gelmiyor öncelikle. Onun dışında da sundukları şeyler çok çocukça şeyler. Bir tarafa bakıyorsun işte içindeki kendi partileri arasında kavga ediyor. AK Parti şeyi olsun, partisi olsun. CHP'ye bakıyorsun geçenlerde çok komikti. İşte öğrenciler daha ucuz işte oyun şeyleri alacak falan. Oyun falan umurumuzda değil bizim yani. İşte bir öğrencinin çıkıp da üniversite okuduktan sonra bir yere gelebilmesi önemli bir şey. İşsiz kalmaması önemli bir şey. İnsanların eğitim aldıktan sonra bir ülke gezebilmesi aslında bir olay.
Pekala. Çok teşekkürler. KılıçdaroğluAK Parti'ye oy verenler milli değildir dedi. Ne düşünüyorsun?
Valla çok kötü düşünüyorum. Özür dilemesini bilecek. Her zaman güzel bilebilecek. O da güzel insan. O da güzel insan. Saygılarımı, sevgilerimi soruyorum.
Sözüne katılıyor musunuz Kılıçdaroğlu?
Katılıyorum ama nasıl katılacağım belli değil. Çünkü var ya herkes bir parça ekmek vermiyor baba.
Yarın seçim olsa hangi partiyi desteklersin?
AK Parti'yi destekledim. Tayyip Erdoğan.
Neden?
Tayyip Erdoğan'ı. Neden mi destekleyeyim? Her şeye büyük bir insan. Allah başımızdan da eksik etmesin.